Ho ho ho. Murat'cığım konsept ne kadar güzel, şuraya bak.
Gülsena diyor ki bir de ben müzeye gelmem diyordum. Kendi
Nasıl? Beğendin mi kahveyi?
Güzel.
Vay be. Vedat'ıma bak ya.
Hafsa şeye benzemiyor mu? Diagonal yol muydu neydi Harry Potter'ın? Oo. Ne böyle ya?
Ay.
Oo, çok güzel bu sokak.
Tamam.
Murat Bey tam şehir merkezinde değirmen var gibi baksana.
Gelirse biletler benden bedava. Tamam.
Oo, çok güzel.
Tamam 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 tamam.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Hayır Allah
Onlar şu an
Çocuklar.
Allah.
şeye şey gelmediğini
Bakın değirmene bakın. Kocaman.
Aa.
Acaba burada un <laughs> gerçekten yapıyorlar.
tabii un yaparlar. Yapıyorlar ama. Yapıyorlar bak.
Yapıyorlar değil mi?
Bir şeyler var daha doğrusu.
Ekmek ha, satıyorlar gerçekten. Murat Bey burası şehir merkezi mi?
Yani sayılır.
Sayılır mı?
Hı hı. Hatta evet belki de evet.
Şu evet.
Bakın bu jenerasyonun.
Aa, camimize evet görmüş olduk, camiyi de görmüş olduk. Ulu Cami diye geçiyor biliyorsunuz Utrecht'in en meşhur camilerinden biri ama içi çok güzel. İçi bayağı güzel. Şimdi elhamdülillah şöyle çok güzel bir camimizin içerisine girdik. Namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. Gerçekten çok güzel, çok huzurlu. Yani e, kelimelerle tarifi yok. E, gurbette olanlar daha iyi anlar. Ne diyeyim, özlediğimiz mekanlar oldu. E, İnşallah daha sık sık gelebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Şöyle caminin içinde size göstereyim. Çok yani mavi konsepti de hele çok güzel olmuş yani şu şekilde. Her yer ışıl ışıl, aydınlık. Şöyle burada da bayanların tarafı. Burada da Vedat'ım var. Babasını bekliyor galiba. Şu şekilde. Vedat. Evet. Murat Bey. Kıldık. Allah kabul etsin. <laughs> Çıkalım.
Hadi çıkalım.
Tamam. Şöyle. İşte biz de. Evet Hafsa. Allah kabul etsin anneciğim. Hadi gidelim. Tam mutlu oldu böyle yiyeceğim diye. Sonra bulaştırdı bir şeylere.
Biraz üstüne başladı.
<laughs> Evet benim de şimdi dönerim gelmiş. Sandviç döner. Sizinkiler dürüm döner. Şöyle. Hmm. Nasıl, mutlu musun hanımefendi? Çok acıktılar. Gezerken aşırı acıkmışlardı.
Ben nereye koyacağım bunu? Tamam gel şöyle.
Gel gel şöyle gel.
Gel. Hayır o babam yok.
Gel gel, sıkıntı yok. Yeter ki siz Bir karnınızı doyurun. Yoksa çok mutsuz oluyorlar. Açken siz siz değilsiniz.
Ben azıcık içine ketçap.
Hadi afiyet olsun herkese.
Bir ayran ver. Aa, teşekkürler sana.
Baksana nasıl bir sanat eseri yapmışlar. Hani pikselli pikselli resim.
Aha. Dur ama bunlar gerçekten boyayarak yapmışlar bence. He.
Hı hı.
Yapması çok zor değil mi bunları?
Zordur ama yapmışlar işte.
Ablamları bekle.
Ha?
Bekle be.
Gelsinler. Kırmızı yandı. Ömrümüz böyle hanımları beklemekle geçiyor Vedat.
Every moment tonight, they led me to you. Every single
Bak burada merdivenlerden inip aşağıda seyir halinde olabiliyorsun, yürüyebiliyorsun.
Burası. Burası çok güzel.
Merdivenlerden inip
Bence bu biraz tehlikeli.
Hayır Vedat.
Normalde şu diğer caddeden gidecektik. Böyle daha güzel gezme yerleri vardı ama çocuklar şu A V M'yi görünce illa A V M de A V M Z kuşağı yapacak bir şey.
Ya ne alakası var ya?
İtirazları görüyor musun? He, ne alakası var ya? Tamam canım, burada zaten güzel bir şey var bak. Şeyin A V M'nin içinden böyle altına kanal geçiyor. Orada cam yapmışlar. Altından geçen şeyleri görebiliyorsun. Gemileri görebiliyorsun. Git bak.
Abla bu, bu su mu baba?
Evet evet, altından görebilirsin. Şuradan da görebilirsin. Gel gir içeri.
Hayır.
Evet, ışıltılı A V M'ye hoş geldiniz. Çok güzel.
Wow.
Bak burada bir tane gösteri var herhalde.
Gidiyorum şu şeyin önünde.
Tamam.
Şuraya geçelim daha iyi.
Canlı müzik.
What you like. I should be chilling with the folks I know, but I'ma be under the mistletoe.
Biz de Mevlana ile çekiliriz artık.
Words on the streets, Santa's coming tonight.
Size Nasrettin Hoca ile çekeceğiz.
Reindeer's flying.
Aa bak.
Halamla olsaydı bütün A V M gezmiştik.
Tamam, halan gelsin o zaman gezersin.
Tam hediyelik eşyalar var bak hediye.
Akıllılık etmişim de erkenden yedirmişim çocuklara.
Daha gel bir alır bir bakayım.
Bu ne öyle? Çikolatalar, çikolatalar. Bak Vedat, çikolatalar.
Bu şekilde
İsmi özel çikolatalar. Hmm. Şuraya bak, şekerlemeci.
Gel baba, ben buradan bir şey alayım mı? Merak ettim.
Baksana Süreyya, bak o food truck ne güzel, küçücük ama iş yapıyor yani. İşlevsel aynen. Sadece sa- şey sosisli sandviç yapıyor, hot dog. Hafsa bu ne? Sadece tırnak oje mi? Allah Allah.
Bilerek sordun değil mi?
Biraz Zara olmuş ama.
Bilerek sordun değil mi?
Hayır, niye zarar bilerek sorayım ki? Ben ben anlamam, siz anlarsınız o işlerden.
Sen niye sordun? Baba al sana peynir.
Aa. Yani o Hollanda bir pazarda olmazsa olmaz. Süreyya Hanım.
Ben de
Hamsi varsa alayım mı balıkçı? <laughs>
<laughs> Hayır, sana bir şey demiyorum. Baksana nasıl peynirci? Çok iyi bir peynirci.
Çok iyi bak.
Aynen git bak.
Bak Oliboli. Meşhur Olibolici.
Evet. Sadece bu zamanlarda yenilen.
Ama çok pahalı.
Bak.
Ik heb
Hmm, balıkçı. Kibelinkçi. Tepemizden de martılar uçuşuyor ha. Bak bak. Vedat. Süreyya Hanım tam güzel bir zamanda gelmişiz ha.
Evet ya. Biz galiba yazın gelince bu kadar <laughs> yoktu yani içinde.
Tabii bir şey yoktu.
Sadece gezdik.
Baksana sizin aldığınız ayakkabıların benzerleri.
Bir sordum.
Amsterdam gibi diye Utrecht.
Değil mi?
Amsterdam'ı da geçmiş. Şu kalabalığa bakar mısın? Ne kadar çok.
E şöyle ama Hollanda'nın üçüncü en büyük şehri.
Aynen öyle.
Hollanda'da şey Amsterdam, Rotterdam, Utrecht.
Kendini belli ediyor. Aynen öyle.
Bildiğim kadarıyla beş yüz bin falan galiba nüfusu. Allah'ım şu kalabalık ne öyle? Cumartesi kalabalığı. Şimdi Kerst tatili oldu ya. İnsanlar geziyor.
Caddeler dolu, sokaklar dolu, her yer dolu.
Bak şekerleme dükkanı mı? Bir bak hadi. Aa bak Süreyya Hanım.
Ama Burası tam Amsterdam.
Evet, bak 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 şu kanalı.
Şurayı görmem lazım.
Aa,
Şu sokaklara
Gülsena. Sen Gülsena mı Hafsa sen misin? Arkamdan tutan.
Benim değil. Ben.
Aferin. Kuyruk gibi böyle peşimden gelin.
Bak buraya buraya.
Oo.
Güzel hadi.
Hadi şuraya çocuklar girsinler şuraya. Biz biz girmiyoruz, siz girin.
Ya ben mi?
Hafsa beş dakika veriyorum size hadi.
Bana neden hiçbir yer?
Vedat sen de peşinden git. Şu kitap evine bakar mısınız? Oo. Üst kata çıkalım hemen. Burası kütüphaneymiş çocuklar. Bibliotek. Zannedersin şey konser salonu Süreyya Hanım. Şurası kütüphane ama aynı zamanda yine kütüphane. <laughs>
Baba burası neresi?
Burası yine o kanal.
Hı.
Şu şey neymiş ya, aşağısından böyle içinden geçelim mi?
Ay işte. Tamam geçelim.
Merak ettim ben.
Ama kötü birisi olun bir şey olmasın.
Oğlum niye olsun ki? Bakalım sadece, gel. Şurayı merak ettik değil mi?
Aha.
Bak.
Ha bir şey yokmuş aşağıda. Ama bir evsizin bir evi var.
Oo. Bu ne böyle ya?
Burası ne olmuş?
Vedat baksana şuna. Gece kulübü falan Vedat herhalde. <laughs> Karaoke varmış.
Baba orada bir adam yatıyor mu?
<laughs> Yok.
O yani bir nasıl?
Dur. Yani şuraya geldik işte değil mi? Aynen. Dur dur.
Oradan çıkıyoruz. Ha kanala girdim.
Dur dur ha. Annenler. Bak çok güzeldi altından. Gelseydiniz keşke.
Oradan girdim. Ben şuraya çıkıyorum.
Bak.
Zıplayın işte. Abla ama. Baba.
Heh.
Buradan bir giriş var. Burası özel insanlar için.
Laleler ne ara çıktı ya? Laleler başlamış mı?
Laleler.
Laleler lalelimde bulunur. Hafsa şeye benzemiyor mu? Diagonal yol muydu neydi Harry Potter'ın?
Ya evet ama evet.
Nasıl e işte? Gayet de benziyor efendim.
Ama evet evet benziyor benziyor benziyor.
Ya ne yapıyorum? Ne?
Hatırlıyor musun? Sırbistan'da da buna benzer bir protesto vardı. Böyle hayvan çiftliklerinde böyle çok şey vardı. Hani ee,
Hayvanlar
sağlıklı koşullarda hayvan çiftliklerinde işte beslenmiyorlar. Bak şu civcivler böyle itlaf ediliyor.
Baba! Adama yazık.
Ee, yani de, deminki protestoda hemen bir tane adam e, geldi bana işte e, bu şartlar hakkında ne düşünüyorsunuz dedi. Tamam, insani koşullar değil. E, yani hayvanlar zulmediyor. E, peki bu durumda et yemeyi devam etmek istiyor musunuz falan dedim. Yani niye bırakayım ki bunun için dedim yani. Tamam evet, insani koşullarda üretim yapılan yerlerde, daha e, düzgün koşullarda üretim yapılan yerlerde yerim.
Evet ama sen de Kurban Bayramı'nı anlatsaydın.
Ama yani buna bakıp da ben şimdi et yemekten vazgeçmeye falan <laughs> kusura bakma kardeş.
Bari en azından en baba.
Hem sen benim zamanımı çaldın. Ben seni ben gelip de bana bunları sormanı beklemiyordum. Geldin, sordun, cevapladım.
Adam
Ben aslında kışın biraz daha şey olur zannediyordum ama daha güzelmiş yani. Kışın da ayrı güzelmiş Utrecht. Baksana şu şeye. Şuradaki dükkana.
biraz evvel. Oh my god, it's crazy.
Süreyya Hanım, biz yazın gelelim, tamam mı? O kanalın olduğu yerde bir yerde bir kafede oturup güzel kahvemizi içelim. Manzaraya karşı teras.
Hayır hayır. Belki evet.
Ne oldu? Senin de mi canı çekti? Tamam ya, bu dediğim o şeye de, müzeye de gideriz hem yazın. Müze kartı alalım. Hem oraya gideriz hem de o şey var ya hani saatlerin olduğu saat müzesi.
Aynı müzeleri hep geçiyoruz. Bir gelelim lütfen biraz. Biraz.
Wow. Yani çikolata dükkanı. İnsan bakıyor hani ne kadar fiyatlarına bakmak istiyor. Yok, fiyat yazmıyor. Yani böyle e, çikolatalarımız o kadar güzel ki yani fiyatını önemsemeyen insanlar, önemsemeyen müşterilerimiz için e, gibi bir şey yapmışlar yani mesaj vermişler. Senin benim gibiler için değil hacı onlara.
Hala yer.
Süreyya çikolata dükkanında şey bakıyorsun, tamam mı? Hiç fiyat miyat yazmıyor. Al kasada e, öde ödeyeceğini. <laughs>
Belçika'yı anladım.
Ara niye hep ben gelince bitiyor bu şarkılar ya?
Yine. En baştan, en baştan.
Bir daha baştan.
Evet evet, yeni bir tane çıktı.
En baştan.
Kızın sesi güzelmiş.
Hollandalılar da hiç böyle şey beklemiyor. Ne bileyim. İngilizce şarkı söyleyince
Şu görüntü. Manzara eşliğinde.
Sen şimdi var ya, burası bir de şimdi akşam olacak ya, ışıklansın o zaman gör.
Oo.
Yapmak için ben
O çekiyor, o da seni çekiyor, sen onu çekiyor.
şuradaki
Ya muhtemelen şimdi gece ışıkları ile beraber daha güzel olacaktır Utrecht ama maalesef vaktimiz yok. Artık gitme vakti geldi bizim için de. Ama yani Utrecht gezilip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Bak bu ışıkları her yere koymuşlar. Nasıl yapıyorlar? Nasıl bir... Ben bunu süslemeyi çok zor bulurum adamlar.
Niye ki oğlum? Niye niye? Nesi zor olabilir ki sence?
Kendin yap istersen görürsün.
Allah Allah. Şey gibi ipi orada gerdiriyorlar, kabloyu gerdiriyorlar. Bitti. O kadar. Bitti gitti.
Çok güzel bir şehir.
Başka bir şey daha dedin hadi.
Güzel yani, hala eskiliğini taşıyor. O tarih dersi, evet, tarihini.
Tarihi dokusunu demek istedim.
<laughs>
Ama burada okumak istemezsin diyorsun ya.
Bilmiyorum daha ya ilk kez geliyorum. Belki daha alışmam için birkaç sene.
Yazın tekrar gelelim. Birkaç tane müze, birkaç tane kale gezelim. Belki senin vesilenle biz de geliriz aslanım.
Zaten ben böyleyim. Dört, üç, iki, bir, sıfır, on, dokuz.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi bakalım geçiyoruz. <laughs> Evet Süreyya Hanım, Utrecht videomuzun artık sonuna geldik. Diyelim mi?
Diyelim diyelim artık yeter.
Vallahi bayağıdır hem de kış olmasına rağmen beş saattir Utrecht'teyiz.
beş saattir Utrecht'teyiz. Hemen geçelim karşıdan karşıya.
Hemen geçelim geçelim geçelim.
Kaçırmayalım.
Efendim bizden şimdilik bu kadar.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bir sonraki.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, yeni maceralarla buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Ne?
Bunların ne olduğunu öğrendin mi?
Hayır, benden bir şey saklıyorlar. Ne? Ben de bilmiyorum işte.